Dün Twitter'da bir yazı gördüm. Tam da benim söylediğimi özetlemiş aslına bakarsanız. yüzde yüz zam yapsalar ne olacak? Yani yedi bin beş yüz lira kök maaş olduğunu kabul edelim. Ki onun altında kök maaşlar var. Ona yüzde yüz zam gelse bile arkadaşlar on beş bin lira. Hala açlık sınırının altında kalan bir maaştan bahsediyoruz. Onun için kimse bana oranlarla falan gelmesin. Bu saatten sonra düzeltme gerekiyor arkadaşlar. Oran falan değil. Tüm emekli maaşlarının, tüm memur ve işçi maaşlarının mutlaka düzeltilmesi gerekiyor. Seyyanen zam yapılması gerekiyor demiş Running. Seyyanen zammın kök maaşa yapılması gerekiyor. Kök maaş yedi bin beş yüz lirada tutuluyorken ona yirmi bin lira seyyanen zam yapsanız bile bir şey fark etmiyor. Hala sizin maaşınız yedi bin beş yüz lira görünüyor. Eğer ki seyyanen zam yapıp düzeltme ile birlikte kök maaş on dokuz bin lira seviyesine getirilirse, ki doğru seviye o, bu enflasyona bağlı olarak, bu asgari ücrete bağlı olarak, yoksa çok daha üzerinde ama hani velev ki diyelim bu enflasyonu kabul ettik, bu asgari ücreti kabul ettik, en az on dokuz bin lira olması gerekiyor. Demek ki arkadaşlar dokuz bin lira en düşük emekli maaşına zam yapılacak. Diğer emekli maaşları da çarpı iki yapılacak. Öyle düşünün. Hatta çarpı iki buçuk mu oluyor? yedi bin beş yüz lira on dokuz bin lira olursa adamın maaşı on beş bin liraysa onun da otuz beş bin lira olması gerekiyor. E nereden ödenecek? Valla emekliye ayrılan, memura, işçiye ayrılan pay toplam bütçe içerisinde hiçbir şey ifade etmiyor arkadaşlar. Söyleyeyim size. Hani çok büyük bir kaynak çıkışı gibi gösteriliyor ama ödediğimiz faiz giderlerinin yanında hiçbir şey. Harcamayı versinler. O yüz yirmi sekiz milyar dolarları emekliye versinler. İnsanlar da bir nefes alsın. beş bin T L maaşı olan var demiş Osman Demirel. Evet, zaten bazılarını görüyorum yazmışlar. Maaşım yedi bin beş yüz liraydı, hala yedi bin beş yüz lira, niye zam yapmamışlar falan diyenler var. E işte bundan dolayı sizin maaşınız yedi bin beş yüz lira değildi çünkü. Sizin maaşınız beş bin liraydı. beş bin liranın üzerine de yüzde otuz üç mü, yüzde kırk iki mi, yüzde kırk dokuz mu bilmediğim bir zam yapıldı. Ben bilmiyorum ne kadar zam yapıldı ya da yapılacak, onu bilmiyoruz arkadaşlar. O zamla birlikte yedi bin beş yüz liraya çıktı maaşınız. Aslında yüzde elli zam yapılmış oldu size. beş bin lira kök maaş alan bir adama yedi bin beş yüz lira veriliyorsa şu anda o yüzde ellilik zam anlamına gelir. Ama tabii siz onu bilmiyordunuz. Kök maaşınızı bilmeden aldığınız yedi bin beş yüz lirayı gerçek maaşınız sanıyordunuz. Hayır değil arkadaşlar. Bitcoin ne olur hocam? Sanki otuz bin gibi görünüyor arkadaşlar. AVAX ne olur? AVAX da işte on beş falan civarına kadar geriler. on beş dolar civarına kadar gerileyebilir. Selçuk Bey, seyyanen zam yapılması S G K sistemini çökertmez mi peki? Zaten S G K sistemi çökük de Hani o zamlardan dolayı S G K sistemi çökmez. İkincisi de artık S G K sisteminden çok insanların sistemini düşünme zamanı gelmedi mi? Hiçbirimiz güvende değiliz arkadaşlar. Sokaklar suç kaynıyor. Yani bu bir sosyal patlama. Emekli insanlar değil sadece. Herkese zam yapılmalı. Herkesin maaşı düzeltilmeli. Gelir dağılımı problemi bir an önce çözülmeli. O patlar mı, bu patlar mı? Bana ne abi? Bu saatten sonra o patlar mı, bu patlar mı? O zaman son beş yıldır enflasyonu düzgün açıklasalardı insanların maaşları da bu kadar erimeseydi. Kanunlarla oynayıp en düşük emekli maaşının asgari ücretin yüzde yüz onu kadar olması kısmını kaldırmasalardı emekli maaşı olması gereken yere çoktan gelmiş olurdu zaten. Şimdi sen tabii ki birden bu zamları yapınca bütçeye zarar vereceksin kabul ama insanları bitirirken niye düşünmedin? Enflasyonu yanlış açıklarken niye düşünmedin? Öyle bir şey yok yani. Kusura bakmasın kimse. Bütün ülkeyi zehirlediler demiş İbrahim Namlı. Ne yazık ki öyle oldu. Ocak ayı enflasyonu kaç ile kaç arası bekliyorsunuz? Yani altmış beş yetmiş aralığında bir yerde olacak diye düşünüyorum. Daha da üzerinde olur mu? yetmişin üzerine çıkartmazlar ama altmış sekiz altmış dokuz açıklarlar gibi geliyor. Ne kadar kötü değil mi? İstatistikleri bekleyemezsin bu şekilde. İstatistik neyse, doğru neyse o açıklanmak zorundadır. Ama istatistikler bizde araştırılmıyor, açıklanıyor arkadaşlar. Aradaki fark bu. Bizde istatistik açıklanıyor. Başka ülkelerde, gerçekçi ülkelerde istatistikler araştırılır. Fiyatlar araştırılır, doğru fiyatlara bağlı olarak enflasyon paylaşılır. Enflasyon rakamları açıklanacak denir ya ülkelerde. Enflasyon rakamları önce araştırılır, o sonuçlar paylaşılır. Açıklanan şey odur. Bizde ise araştırma falan yok, bizde açıklama var. Enflasyon bu olacak deniliyor, o oluyor. Daha da kötüsü hedef enflasyon diye bir şey çıkarttılar işte yüzde otuz üç. EMEKLİYE, memura bunun üzerinden zam yapıyorlar. Ayıptır, günahtır arkadaşlar. İnsanların bu kadar gelirleriyle, bu kadar cüzdanlarıyla, bu kadar gelecekleriyle oynanmaz, oynanmamalı. Ne acı demiş Serap Erdinç. Evet, ne acı. Cahillere göre istatistikler running demiş. Ela merhaba Selçuk abi demiş. Emeğinize yüreğinize sağlık, teşekkürler demiş. Nursen Erdoğan. C X üç oy toplamak için E Y T açtıktan sonra acısını tüm emeklilerden çıkartıyorlar demiş. E Y T meselesi kesinlikle yasalaşmalıydı ve çıkmalıydı arkadaşlar. Çünkü kazanılmış bir haktı. Erken emeklilik değildir E Y T. E Y T emeklilikte yaşa takılmak demektir. E Y T devletin verdiği hakkı vatandaşlara kullandırmaması, gasp etmesi demektir. İlk çıkarttıklarında düşüneceklerdi bunu. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda insanlara oy toplamak için dediler ki gelin sizi kırk yaşında, otuz yaşında, yirmi yaşında neyse emekli yapacağız dediler. O hak verildi artık, yapılacak bir şey yok. Onun için E Y T'lilerin o hakkı teslim edilmek zorundaydı zaten. Çoğu da maaşa bağlanmadı hala arkadaşlar. Ha, paraları birikiyor ayrı mesele ama çoğu maaşa bile bağlanmadı. Devletin kasasından şu anda para çıkmıyor çoğu için. Hala o insanlar mağdur ediliyor yani. Zamanında yapmadığın için bedel ödüyorsun. iki bin beş, iki bin altı, iki bin yedi, iki bin sekiz döneminde senin bu sorunu çoktan halletmiş olman gerekirdi ama sen iki bin yirmi üçte seçim kaygısıyla E Y T çıkarttın. Onun için de geldiğimiz nokta burası. Benzine bir lira kırk üç kuruş zam geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Benzin fiyatları yükselmeye devam ediyor. Ama Türkiye'de enflasyon yok ya, rahat olun. Türkiye'de enflasyon yok. Türkiye'de yüzde altmış beş enflasyon var, yüzde altmış enflasyon var, yüzde ellisi, hatta yüzde otuz üç enflasyon olacak. Ama benzine haldır haldır zam yapılmaya devam ediliyor mazota da. Ne o? Petrol fiyatları. Yok, petrol fiyatları yükselmedi. Petrol fiyatları aylardır yetmiş sekiz ile seksen dolar arasında gidip geliyor. Aylardır. Neredeyse fixlediler oraya. Sabitlediler tüm dünyada. Bizde çatır çatır zam yapılmaya devam ediliyor benzine, mazota, doğalgaza. Niye yapılıyor? Çünkü devletin vergiye ihtiyacı var. E vergiyi nereden toplayacak? Şirketlerden mi toplayacak? Yok. Öyle bir şey mümkün değil. Şirketlere tahakkuk ettiriliyor vergi ama tahsil edilemiyor. Çoğundan, özellikle küçük orta boy işletmeler vergilerini ödemiyor değil, ödeyemiyor arkadaşlar. Çünkü devlet esnafın, KOBİ'nin cebine elini sokmuş, böyle koluna kadar sokmuş, adamın ciğerine kadar sökmeye çalışıyor. Böyle bir vergi sistemi olmaz kardeşim. Resmen salma uygulanıyor. Adam yüz lira kazanıyorsa yetmiş lirasını vergi olarak tahsil etmeye çalışıyorsun. Bir de ekstra vergilerle yapıyorsun bunu. Bir de adamın sırtına bütün işçilik maliyetlerini de yıkıyorsun. Ham madde fiyatlarını arttırıyorsun. Ondan sonra adamın ayakta kalmasını sağlamaya çalışıyorsun. üç beş tane ballı kaymaklının da sürekli olarak vergilerini siliyorsun. Küçük orta boy işletmeler, esnaf, bunlar çok büyük mağduriyet yaşıyorlar arkadaşlar. Ayakta durmak için uğraşıyorlar. Çoğu da ayakta duramıyor. İflas bayrağını çekiyor. Dükkanı kapatmak zorunda kalıyor. Hükümetin umurunda mı değil. Diyor ki yönetilen, yönlendirilen fiyatlara, yani doğalgazından benzinine, mazotuna, internetine, devletin içinde olduğu her şeye ben zam yaparım. Fiyat ne kadar yüksel, yükselirse o kadar çok vergi toplarım. Oran sabit kalsa da önemli değil. Fiyatları yükseltmelerin temel nedenlerinden birisi de bu. Ben o paraları tahsil edebilirsem ne ala. Dolaylı vergilerin tamamını zaten tahsil ediyor, kayıt dışı olmazsa. Kurumların büyüklerinin bazılarının vergilerini siliyor, bazılarından çatır çatır vergi alıyor. Burada da bir adaletsizlik var. Küçükleri de bitiriyor. İşin Özeti budur arkadaşlar. Onun için petrol fiyatı artmadı, benzine niye zam geliyor diye sormayın bana. Daha da gelecek, daha da gelecek. Bir yandan da benzinin, mazotun kırk beş liralara doğru gittiği ortamda dolar otuz lira yersen. Nasıl oluyor o iş? Nasıl oluyor abi? Bana bir anlatın bunu. Nasıl benzin, mazot kırk kırk beş lira aralığında gezerken dolar otuz lira oluyor? Nasıl Türkiye'de birikmiş enflasyon almış başını giderken dolar otuz lira oluyor? Nasıl Türkiye'nin kısa vadeli borcu iki yüz yirmi milyar dolarken hızla gelen yeni vadeler varken dolar otuz lira oluyor? Nasıl yabancı Türkiye'ye gelmezken, hatta Türkiye'den çıkarken dolar otuz lira oluyor? Bana anlatın bunu kardeşim. Diyorum size bugün dolar elli liraya dayanmış durumda. Artık kırk beş lira falan da değil. Dolar elli liraya dayanmış durumda. Gerçek değeri bu. Dolar ne olacak sorusunun cevabı değil bakın. Bugün itibariyle doların elli lira olması gerekiyor. Niye dolar otuz lira? Türk lirası o oranda değerli demektir bu. Bu değer iyi bir şey değil demektir. Hem ihracatçının hem üreticinin hem vatandaşın belini büküyor demek. İhracatçı ile üretici kendisini şöyle kurtarır arkadaşlar. Normalde otuz lira gibi gösterir resmi olarak fiyatlarını ama maliyetlerini elli liralık dolara göre yapar. İhracatçı da üretici de bunu yapar arkadaşlar ve yapıyorlar. elli liralık dolara göre maliyet yapar, sanki otuz liralık dolara göre maliyet yapmış havası verir. Bütün fiyatlar ticaret erbabı içerisinde elli liralık dolara göre oluşur. Sana otuz liralık doları yansıtırlar ekranda. Senin enflasyon doların elli lira olmasına göre oluşur ama sana otuz liralık dolar varmış muamelesi yaparlar. Bütün sistemi çökertmeye devam eder. Bütün sistemi. Kimse bana hikaye okumasın kardeşim. Dolar otuz liraymış, yirmi liraymış, on liraymış, beş liraymış falan filan diye kimse bana hikaye okumasın. Benzine bir lira kırk üç kuruş zam yapıyorsunuz. Yapmayın o zaman. Yapmayın abicim. Madem enflasyon düşüyor, madem hedef enflasyonumuz yüzde otuz üç, indirin benzin fiyatını on beş liraya, on liraya. Niye indirmiyorsunuz? Hadi on beş lirayı geçtim. otuz liraya indirin. Döviz seviyesine çekin eskiden olduğu gibi. Niye yapmıyorsunuz? Çünkü siz de fiyatınızı, o benzin fiyatını o elli liralık dolar kuruna göre yapıyorsunuz, oluşturuyorsunuz. Kamu bile bütün fiyatlarını elli liralık dolara göre ayarlıyor. Kamudaki bütün fiyatlar elli liralık dolara göre oluşuyor arkadaşlar. Ondan sonra da niye bizim Merkez Bankası rezervlerimiz bu kadar çöküyor? Niye bizim Merkez Bankası rezervlerimiz istediğimiz gibi yükselmiyor? Ha şeye de çok gülüyorum. Merkez Bankası rezervlerimiz rekor kırıyor. Nerede rekor kırıyor dayı? yüz kırk iki milyar dolarla mı rekor kırıyorsunuz? otuz milyar dolarlık net rezervle mi rekor kırıyorsunuz? Swap hariç net rezerviniz yine otuz beş kırk milyar dolar aralığında ekside, ekside, negatif ortamda bununla mı rekor kırıyorsunuz? İnsanlarla dalga geçer gibisiniz ya. Her şey yolunda, her şey düzgün. Mehmet Şimşek açıklama yapıyor.
Kitleri gözden geçiriyoruz. Kamu iktisadi teşekküllerini gözden geçiriyoruz diye açıklama yapıyor. Niye kamu iktisadi teşekküllerini gözden geçiriyorsunuz? Satacaksınız da ondan. Para bitti, deniz bitti, yurt dışından da para bulamıyorsunuz. Şimdi kamu iktisadi teşekküllerinin elde kalanlarını da elden çıkartmaya hazırlanıyorsunuz. Yalan mı? Örnek mi istiyorsunuz? Onun da cevabını vereyim. TEDAŞ ve TEİAŞ da mı yalan söylüyor kardeşim? TEDAŞ ve TEİAŞ'ın bazı taşınmazlarını, binalarını ve arsalarını yani yetmiş üç tane ve çoğu şehir içinde ve şehir merkezinde özelleştirme kapsamına almışlar. Neden acaba? Yeni A V M'lerimiz hayırlı olsun. Bütün A V M'ler çalışıyor. Şimdi TEDAŞ ve TEİAŞ'ın tekeli bitirdiler. TEDAŞ ve TEİAŞ'a geçtiler. Kitlerin araştırılmasının sebebi de bu. He. Kamu iktisadi teşekkülü kuracaklarına, kamuyla devleti daha da güçlü hale gelip üretimi destekleyeceklerine ne yapıyorlar biliyor musunuz? Kamu iktisadi teşekküllerinin işte böyle binası, arsası ya da kendisi fark etmez. Bunların içerisinde BOTAŞ bile olabilir. Bunları nasıl özelleştirebiliriz, nasıl satabiliriz de biraz para koyabiliriz kasaya. Onda doları baskılamak için nasıl kullanabilirizin hesabını yapıyor. Yandaşlara nasıl aktarabilirizin hesabını yapıyorlar. Başka bir açıklaması yok. Tekrar söylüyorum. TEDAŞ ve TEİAŞ'ın taşınmazları yetmiş üç adet bina ve arsa taşınmazı, büyük bir kısmı şehir merkezinde olan taşınmazı özelleştirme kapsamında satışa çıkarttılar. Kime söz verildi bunlar? Açıklayın kardeşim. TEDAŞ, TEİAŞ. Bu arada çok büyük gibi görünse de bir şey değil ha bunlar. Hadi buradan elde ettiğin gelir taş çatlasın bir buçuk iki milyar lira olsun. Bunları da verecekler birilerine. Belli oldu. Yani ironi yapıyoruz, <laughs> gırgır yapıyoruz, şamata yapıyoruz falan filan ama artık böyle bodozda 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 söylemek gerekiyor galiba bu arkadaşların niyetini. Öbür taraftan dünya fokur fokur kaynıyor arkadaşlar. Bakın Kızıldeniz'i Avrupa Birliği, Amerika konuşuyor. NATO dünyanın en büyük tatbikatlarından birisine hazırlanıyor. İsveç'i NATO'ya almaya hazırlanıyorlar. Biz terörist İsveç'e asla onay vermeyiz ama. Hayatta vermeyiz ha. Kralı gelse İsveç'i NATO'ya aldırmayız biz Türkiye olarak. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden onaylandı. <laughs> Onaylandı ama biz izin vermeyiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi onayladı. Yoksa biz izin vermiyoruz. İsveç'in NATO'ya girmesi hayatta izin vermeyiz. Ölürüm yine vermem bak ha İsveç'in NATO'ya girmesi. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden onaylandı arkadaşlar. Geçti. Yani dediler ki biz İsveç'in NATO'ya girmesini onaylayacağız. İstersen onaylama. İstersen onaylama. Ne oldu? Hani terörist İsveç ne oldu? Trump bütün rakiplerini ezip geçiyor Cumhuriyetçiler içerisinde. Bütün rakiplerini ezip geçiyor arkadaşlar. Yine çok önemli bir bölgede rakibini açık ara ezdi geçti. Cumhuriyetçiler içerisindeki rakiplerini eziyor geçiyor. Muhtemelen de Biden'la eğer yarışırsa Biden da ezip geçecek gibi görünüyor arkadaşlar. Trump geliyor.
Şimdi bizimkiler çok seviniyor. Trump geliyor lan yırttık falan diye. Rahip olayı Trump döneminde. yüz yirmi sekiz milyar doların bitmesi Trump döneminde. Dolardaki büyük dalgalanmalar Trump döneminde. En büyük tavizler Trump döneminde. Abuk subuk mektuplar Trump döneminde. Yeni dönemle ilgili nasıl umutlanıyorsunuz? Merak ediyorum sadece. Umutlanıyoruz ya. Ben diyorlar ki Trump gelsin de bizi biraz daha öpsün. Ekmek iki bin yirmi yılında iki yüz kırk gram bir buçuk lirayken şu an iki yüz gram on lira. kırk gramı da üstüne eklerseniz on beş lira. üç yılda artış yüzde bin. Başka söze gerek var mı diye sormuş Analiz Box. E yok tabi. yüzde binlik fiyat artışı. Ama Türkiye'de enflasyon düşüyor arkadaşlar. Ama senin maaşına yüzde otuz üçe göre zam veriliyor arkadaşlar. Öyle. Yersen kardeşim. İşine geliyorsa kardeşim. Ha, ekmek için demiyorum. Ekmeği yiyemezsin de bu konuyu yersen. <laughs> Ekmeği nereden yiyeceksin? on beş liralık ekmek. Ha, artık ekmek de yasak. Zaten ekmek zararlı bir şey arkadaşlar. Yemeyin. Gluten içeriyor. Et yiyelim. Onu zaten yemeyin. O çok zararlı. Tavuk yiyelim. Onu da yemeyin. Bok mu yiyeceğiz anasını satayım lan?